Rüyada polis kovalaması genellikle bir tehlike veya endişe hissi yaratır. Bu rüya kişinin bilinçaltında gizli kalmış korkularının yansıması olabilir. Kişinin suçlu hissettiği bir şeyleri saklamaya çalıştığı anlamına da gelebilir. Bu rüya kişinin vicdanında bir şeyleri düzeltme ihtiyacı hissettiğinin de bir göstergesidir. Aynı zamanda bir kaçış hissinin de yansımasıdır. Kişi hayatındaki bir şeyden kaçmak istiyor veya sorumluluklardan kurtulmak istiyor da olabilir. Bu rüya ayrıca kişinin yaşamındaki baskı veya stres nedeniyle kendisini kısıtlanmış hissettiği bir zaman diliminde de görülebilir. Kişi hayatındaki bazı sorunları çözmek veya kararlar vermek için özgürlüğe ihtiyaç duyabilir. Ancak her rüya gibi bu rüyada kişisel yorumlara açıktır ve rüyanın tam anlamı rüyayı gören kişinin hayat durumuna bağlıdır. Rüyanın tam anlamını anlamak için kişinin yaşamındaki diğer faktörleri de dikkate almak gerekir. Ayrıca rüyada polis kovalaması yolculuğa ve bununla erişilecek hayra güzel günlerin yakın zamanda kapısını çalacağına, çok zor ve kötü günler geçireceğine, başarılarınızı çekemeyen insanlardan zarar görmeye ve sorunların büyümesine, onunla ağız tadını ancak çok büyük bir sabır göstererek ve azmederek bu durumdan kendi başının çaresine bakacağına, şerefli bir hayat süreceğine ve iş konusunda da çok saygın bir kimse haline geleceğine, kendisine nefret ve düşmanlık beslediklerine delalet ettiğine de inanılır.